Evet, seçim saatinde de yani seçim geçtikten sonra da 5 ayda seçimden sonra görevdeyiz. Önümüze çıkan tek konu yani vatandaşın tamamında istenilen talep şu. Kestel'de temiz bir hava istiyoruz. Yani bu da tamamen Kestel'deki sanayicilerimizin havayı kirletmesinden dolayı çıkan bir olay. Seçim saatinde konuştuğumuzda işte bu işi çözecek başkan neler vaat eder diye konuştuk hep bunlar. Biz de dedik aynen konuştuğumuz cümleler şu. Yaklaşık 44 yaşındayız. 44 yıldır Kestel'de oturuyoruz. Kestel'de ikamet ediyoruz. Yediğimiz içtiğimiz Kestel'de. Vatandaşımıza şunları anlattık. Yani 18 yaşında en büyük evladımız var. Yani aynı havayı soluyarak büyüdü. 74.108 nüfusumuzdaki yaşadığı tüm tedirginliği biz de yaşıyoruz. O yüzden bizim için de en elzem konu hava kirliliği alakalı mücadelemizi yapıp Kestel'in eski havasına kavuşması için çalışmalarımızı yapacağız diye söz verdik. Seçimden sonra da bununla alakalı öncelikle organize sanayici arkadaşlarla toplantılar yaptık. Biz onları ziyaret ettik. Onlar bize geldiler. Konuları anlattık. Yani bu işteki duruşumuzun net olduğunu onlara anlatmak istedik ki anladıklarına inanıyorum. Fakat gel gelelim yine bizim deyimimizde aynı tas aynı hamam gidiyorlar. Sanayide gece 5'ten sonra hani böyle denetim yokmuş gibi saat akşam 5'ten sonra başlıyor havayı kirletmeye, gazı salmaya. Şimdi her fabrika bunu yapıyor demiyoruz. Ama Kestel'deki boyahanelerimiz yaklaşık 21 tane bizim merkez kısmında boyahane var. Ama Kestel'in şehrinin yerleşmesiyle alakalı bir konumla alakalı hem Uludağ OSB, Gürs'teki sanayimizin, hem Barakfaik sanayideki OSB'mizin hem de işte Kestel'deki KOSAP dediğimiz Kestel Organize Sanayi Bölgesi'nin tüm dumanları sarıyor. Günlük ortalama il müdürlüğümüze de görüştüğümüzde 35 ton bir yağ tepemizde böyle dolaşıyor yani. Bunun nereye gittiğini artık anlayın. Yani nasıl bir şey olduğunu. Gece 12'de birden sonra bizim organize sanayi içinden geçin, camları açtığınızda genizlerinizi yakan bir kokuyla baş başa kalıyorsunuz. Biz de bununla alakalı bakanlıkla görüşmelerimizi yaptık. Çevre Şehircilik İl Müdürümüze görüşmelerimizi yaptık. İşte sanayi ara ara gece dolaşıyorum ben. Videolar çekiyorum. Bir akşamda böyle gece baskını demek çok şey değil ama gece bir geçerken böyle çat kapı birkaç fabrikayı gezdik. İnanın hepsinde bacalarından dumanlar fosur fosur çıkıyor. Bunları aldık, videoların çekimlerini yaptık. O gün patronları hatta gece rahatsız ettik, aradık. Yani bu işlerin böyle gitmeyeceğini tekrar anlattık. Çektiğimiz videoları hem valiliğe hem Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne ilettik ve bizden sonra da geldiler. Cezaları yazdılar, görüşmeleri yaptılar. Yeniden bir çalışma başlattılar. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün de bizden bazı talepleri oldu. Onları dinledik. İşte bakanlığa onları anlattık. Bakanlıktan da böyle bir sağ olsun destek istedik. Orada genel müdürümüz yeni atandı Fatih Turan Bey Bursa ile alakalı.
Sağ olsun o da çok ilgilendi. O da şimdi briefing istedi, hazırlıklarını yapıyor. Tekrar bir araya geleceğiz. İnşallah bizim dönemimizde en kısa zamanda, ben süre vermek hani bu işlerde biraz zordur ama 1-2 yıl içinde bu işi tamamen Kestel'in eski havasına kavuşacağına inanıyorum. Tüm halkımızla beraber bu işi el ele başaracağız.